Evet arkadaşlar, şimdi bir soru soracağım. Kur'an sizin için ne mana ifade ediyor? Kur'an derken sizin hatırınıza gelen şey nedir? Teker teker soracağım şimdi. Soruyorum daha doğrusu. Teker teker söyleyebilirsiniz. Evet Yiğit.
Kur'an benim için hocam zikirdir.
Zikir kitabıdır diyorsun.
Şifadır hastalığı olanlar için.
Tamam, güzel.
Ölenler için, ölen yakınlarımız için her cuma akşamı ve her cuma akşamı söylersek, Kur'an okursak daha fazla sevap kazanırız.
Ama sadece cumalar için değil mi? Her an okunabilir.
Cuma için değil, her an okunabilir.
Tamam, güzel.
Mesela davet ediyor bizi imana.
Tamam, evet Abdülkadir.
Hocam Kur'an benim için her şeydir.
Her şeydir. Evet Ömer.
Kur'an benim için davet kitabıdır ve huzur kitabıdır.
Evet.
Hocam Kur'an benim için Allah'ın bize gönderdiği içinde bilgiler saklayan bir kitaptır.
Evet Bilal.
Hocam Kur'an okuduğumuzda çok bir kelime bile 10 sevaptır.
Tamam, çok sevap kazandırır. Evet.
Kur'an benim için bir huzur kitabıdır.
Mesut.
Dua kitabıdır.
Huzur ve dua kitabı. Güzel. Mustafa.
Kur'an benim için bir
Nedir?
Ayet kitabıdır.
Tamam. Söyle bakalım Ömer.
İnsanların kalbini temizler ve insanları davet eder.
Güzel. Hüseyin.
Hocam benim için bir yani dine davet kitabı.
Tamam.
Hocam benim için Huzurlu yaşamamızı sağlar.
Kerem. Huzurlu yaşamanı sağlar. Tamam, güzel.
Hocam Bizi imana yönlendirir.
Umut. İmana yönlendirir.
İslam'ı öğretir. Yani Bize böyle dinimizi öğretir.
Güzel. Güzel ahlakı bize yerleştirir değil mi? Evet Muhammed Salih. Huzur verir. Çok güzel. Evet Emirhan.
Bizim içimizdeki kötülükleri temizler.
Aferin. İçimizdeki kötülükleri temizler. Evet arkadaşlar, çok güzel. Yani Kur'an değil mi? Hem maddi hayatımızı hem manevi hayatımızı düzenler, değil mi? Mükemmel bir vaziyete getirir. Dünya ve ahiret saadetimizi temin eder. Kainattaki Allah'ın koymuş olduğu bir kurallar manzumesidir. Allah'ın kainata koymuş olduğu bütün sistemi mükemmel bir hale getiren harika, mükemmel bir davet, zikir, ibadet, değil mi? Bütün hakikatleri kendi içerisinde bulunduran harika, mükemmel bir evrensel bir kitap, evrensel bir kanunlar nizamnamesidir değil mi? Çok bütün her şeyi içerisinde bulunduruyor. Ve Kur'an bütün hastalıklara şifadır. Hem maddi hem manevi. Ve Kur'an okuduğumuzda hem sevap kazanırız hem de kalbimiz, ruhumuz ondan gıda alır.
Nurlanırız. Nasıl ki maddi yemek yediğimizde, değil mi? Bir şeyler yediğimizde ne yapar? Midemiz doyar. İşte cesedimiz ondan beslenir. Cesedimizin varlığı onun maddi gıdalarla ayakta durduğu gibi kalbimizin, ruhumuzun, değil mi? Gıdası nedir? Kur'an'dır, değil mi? Kur'an'ın ayetleridir. Cenab-ı Hakk'a karşı iman etmekle elde etmiş olduğumuz o manevi feyizdir. Ve bunu çoğaltabiliriz.